Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Gazeteci Sedef Kabaş tutuklandı. yirmi iki Ocak akşam saatlerinde tutuklandı. Niye tutuklandı? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a hakaret iddiasıyla tutuklandı. Niye hakaret ettiği düşünülüyor? Yani mahkeme niye onun hakaret ettiğini düşünüyor? Çünkü Sedef Kabaş yirmi bir Ocak akşam saatlerinde bir tweet atıyor. Tweet diyor ki bir Çerkez atasözü diye böyle diyor ki orada öküz saraya çıkınca kral olmaz ama saray ahır olur diye bir Çer- Çerkez atasözü. Bunu Tele bir yayınında da bir bağlantıda da söylüyor. Ee, söyleyince önce bir haddini bil Sedef Kabaş diye bir e, şeyler. Hani bu e, AK Parti trollerinin imzası gibi bir şey. Haddini bil. Sezen Aksu haddini bil. Gülşen haddini bil. Falancı haddini bil. İşte kimse artık o gün hedeflerinde kim varsa. Bu haddini bil bir imza gibi, yani eylemi üstlenme gibi neredeyse. Haddini bil Sedef Kabaş. Ondan sonra birdenbire iş tırmandı. Hemen bakanlar devreye girdi. Onların birbiri arkasına parti söz, AK Parti sözcülerinin açıklamaları falan filan. E, iş tırmandı. Tabii biz o sırada e, şeydeyiz. E, Fox T V'deki orta sayfa programını yapıyoruz biliyorsunuz. Beş gazeteci arkadaş. Yani işte Çiğdem Toker, Doğan Şentürk, Deniz Zeyrek, Nevşin Mengü. Neyi konuşuyoruz? Biz o sırada tabii bu olay daha tırmanıyor ve Sedef Kabaş saat ikide evinden henüz gözaltına alınmamış. Biz da program yapıyoruz. Programda Sezen Aksu'nun durumunu konuşuyoruz. Sezen Aksu'nun durumu ne? Sezen Aksu da beş yıl önce yaptığı, beş yıl önce yaptığı Şahane Bir Şey Yaşamak isimli bir şarkısı. YouTube'da bakın zaten şimdi bu Erdoğan'ın propaganda ekibinin cin fikirleri sayesinde, yani ben de daha önce izleme, dinlememiştim bu şarkıyı, açtım dinledim, baktım milyonlarca kişi dinlemiş. Yani böyle de bir işe yarıyor bir yandan bunların bu baskıcı propaganda taktikleri bu ekibin. Ee, onu konuşuyoruz. Yani böyle şey olur mu diye. Bir de neyi konuşuyoruz? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın sözünü konuşuyoruz. Ne diyor? İşte Hazreti Adem'e dil uzatılıyor. Çünkü Sezen Aksu'nun şarkısında Adem ve Havva'nın ismi geçiyor. Yani hakaret yok, şiddet yok, bir şey yok bana kalırsa. Bunda tartışmayı reddediyorum. Yani aa şöyle deselerdi, böyle deselerdi. Ya işin içinde şiddet, hakaret, açık hakaret. Ama daha çok şiddettir bunun sınırı, şiddet. Olmadıkça şiddetin teşviki ya da ne bileyim işte e, takdiri falan olmadıkça ifade özgürlüğüdür. Bunun adı evrensel, insan hakları evrensel beyannamesinde Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği ifade özgürlüğü budur tam olarak. Şimdi onu konuşuyoruz, bu uyar mı diye. E, bunu işte şarkı sözünü ima ederek Erdoğan diyor ki, nerede diyor? Çamlıca Camii'nde İstanbul'da e, Cuma namazı sırasında eline mikrofonu alıyor. Diyor ki Hazreti Adem Aleyhisselam'a işte uzanan dilleri koparırız. Bu da bizim görevimizdir diyor. Dilleri koparırız. Bakın Cumhurbaşkanı söylüyor bunu. Şimdi Cumhurbaşkanı bu bizim görevimizdir diyor. Cumhurbaşkanının görevi anayasaya göre her şeyden önce ülkenin birliğini, bütünlüğünü, beraberliğini sağlamak. Yoksa vatandaşlarını birbirine karşı onun dilini koparalım, bunun işte tepesine binelim demek değil bana kalırsa. Böyle bir şey değil. Bunu konuşuyorduk işte. Ee, bir de şu var, şöyle bir gerçek de var. Kim bu şarkıyı hani hatırlamış da işte burada bunlar şey yapıyor, e, Adem'e, Hazreti Adem'e hakaret ediyorlar, Hazreti, Hazreti Havva'ya hakaret ediyorlar diye e, söyleyen efendim Ankara'daki Melike Sultan e, Camii'nin e, İmam Hatipi e, Halil e, İmam. Ondan sonra diyor ki e, işte böyle böyle. Peki bu kişi kim? E, bu kişi e, zaten aynı konuşma içinde de tekrarlıyor. İşte hilafet kaldırıldı böyle oldu filan diyor. Meğer zaten yıllar içinde hep bunu söylüyormuş. Yani bunu söyleye söyleye hilafetin geri gelmesini isteye isteye. Yani bir geriye dönüş özlemi, hani gerici filan diyoruz ya, gericilik bu işte. Yani geriye dönüş özlemi var. Diyor ki işte Cumhuriyet hilafeti kaldırdı böyle olduk biz. Boşuna mı diyoruz filan diyor. Bu adamın gündeme getirdiği böyle bir adamın ve bunu diye diye de hep terfi almış, takdir almış filan yani. Ondan sonra e, kişinin gündeme getirdiğiyle Sezen Aksu hedefte şimdi bir. Sedef Kabaş hedefte iki. Yine biz o programda tartışıyoruz ha. Yani şu da var. O Çamlıca Camii'nde bunu söylüyor ya Erdoğan. Sonra Nevşin Mengü'nün çok güzel bir kulis bilgisiydi. Sonra e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın basın danışmanları gazetecilerin yanına gidiyor. Diyor ki bunu yazmayın. Niye yazmayalım? Efendim öyle yukarıdan İletişim Başkanlığı'ndan öyle isteniyor diyorlar. İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un bundan haberi var mıdır yok mudur onu bilmiyoruz. Öyle diyorlar. Onlar da ne yapıyor? Kullanmıyorlar bu haberi. Baskı budur. Bakın basının üzerinde baskı budur. Cumhurbaşkanı'nın sözlerini dahi sansür etmeyi kendilerine hak gören ve bunu da gazetecilere uyguladıkları baskıyla yayınlatmayan bir danışmanlar ordusu var etrafında. Cumhurbaşkanı'nın. Cumhurbaşkanı'nı sansür edebiliyorlar. Böyle bir yetkiyle ya da böyle bir serbestlikle çalışıyorlar. Şimdi e, fakat nasıl çıktı bu? Orada cami cemaatinden bir kişi, vatandaş çekmiş cep telefonuyla vermiş sosyal medyaya, hepimiz öğrendik. Şimdi bu dijital çağda öyle gazetecilere höt zöt ederek, baskı uygulayarak bir haberi belki yayınlatmazsınız ama o haber çıkıyor işte arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Bundan sonra mesela camilere girişte cep telefonlarını mı toplayacaksınız?
Onu yapsanız sonra sırada ne var, ne gelecek filan. Yani bütün bütün bunlar var. Biz bunları konuşuyorduk. Bir de şeyi konuşuyorduk. Gülşen. Gülşen Bayraktar adı şarkıcı, pop şarkıcısı. Çok popüler bir şarkıcı. Efendim bunun kıyafeti, sahne kıyafeti birilerine dert olmuş. Bunları şey yapıyorlar. Bunların arasında bu türkücü İzzet Yıldızhan da var. Ondan sonra onun bir, bir sürü siyasi bağlantıları var bir de. Hem sadece AK Parti'de değil, C H P'de de bağlantıları var, orada da filan. Kafa, kafa aynı kafa. Kafa pederşahi kafa, ataerkil, erkeğin üstünlüğünün kafası. Çok rahatsız oluyormuş. Sana ne? Sana ne? Yani Gülşen nasıl giyinecek, ne yapacak? Sen mi karar vereceksin? Ama tabii hemen troll ordusu devreye girdi. Haddini bil Gülşen. Hemen şeyler açıldı. Şimdi burada bambaşka bir şey dönüyor arkadaşlar. Gerçekten başka bir şey dönüyor burada. Yani e, böyle bir hani bahane bulalım, saldıralım. Şimdi bunu e, şey e, yani bir kadın düşmanlığı boyutu var, ifade özgürlüğü boyutu var, pek çok boyutu var. Ve bunu da hemen tabii din zeminine çekiyorlar. Din ve inanç zeminine çekiyorlar. Neden? Biraz buna geleceğiz. Dedik ki arka planına biraz bakıyoruz. Arka planına bakalım. Şimdi bunun üstüne bir de Sedef Kabaş geldi şimdi. Tutuklandı. Cezaevine kondu. Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiasıyla. Yani pek çok ülkede bu e, ifade özgürlüğü olarak sayılır. Türkiye'de değil. Türkiye'de e, Cumhurbaşkanı'na hakaret. On binlerce Cumhurbaşkanı'nın açtığı on binlerce davadan biri. Şimdi burada şöyle bir sorun var. Gelin sizle bunu konuşalım bir de. Cumhurbaşkanı Erdoğan zannediyor ki kendisine laf söylenmesi, söylenmiyor, söylenemiyor olması saygıdır. Saygı iki türlü elde edilir. Bir, sevgiyle. Hakikaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı sevenler var. Çok ciddi milyonlarca insan seviyor değil mi? Ve saygı gösteriyorlar. Erdoğan diyor ki beni sevmeyenler de bana laf söyleyemesinler. Söylerlerse onları pişman edeyim. İşte böyle de saygı olur. Saygıyı bu zannediyor. Kendisini yani hani bir Anadolu'da laf vardır. Ağanın lafının üstüne laf söylenmez filan. Benim lafımın üstüne laf söyleyeni pişman ederim şey var. Toplumu tek tipleştirme anlayışıdır bu. Top, toplumu tek tipleştirme. Bakın Adalet Kalkınma Partisi'ni iktidara getiren şeylerden biri neydi? Kadınların kıyafetine karışılması değil mi? Ne diyorlardı? Toplum tek tipleştirilemez. Doğru. Şimdi de başka türlü tek tiple. İlla benim istediğim gibi giyineceksin. Giyen, giyinmezsen seni pişman ederim. Bu var. Maalesef böyle bir duruma geldik. Şimdi bunun arka planında ne olduğuna geliyorum. Arka planında şu var. Sa- buradan söyleyeceğimden sadece e, işte bazı muhalif sözcülerin, muhalefet sözcülerinin söylediği gibi efendim bunlar sadece gündem saptırma amacı falan çıkmasın. Anlatacağım ama.
Gerçekten oy kaybı devam ediyor. Adalet Kalkınma Partisi'nde de Milliyetçi Hareket Partisi'nde de. Şimdi Erdoğan'ın şeyleri, Erdoğan'ın, AK Parti'nin değil, Erdoğan'ın oylarında, popülerliğinde bir bir iki puanlık artış var. Neden sonra işte asgari ücrete zam yapıldı filan. Yani vatandaş daha cebinden nelerin çıkıp gittiğini bu zamlarla filan onun farkında değil. Aa ne kadar güzel, çok para geliyor, çok para da gidecek ama çok para geliyor diye böyle bir geçici bir şey var. Ee, ne söyleyecek? <clears throat> Bakın büyük ümitlerle şey kuruldu değil mi? İşte yirmi Aralık şeyleri açıklandı. Büyük bir zafer olacaktı. Efendim Aralık sonundan sonuna gelmeden dokuz buçuk liraya düşecekti dolar değil mi? Faizler çekilecekti. Ya resmi faiz yüzde on dört Merkez Bankası uyguluyor. Hazine yüzde yirmi beşle borç alıyor. Hazine bu da. Özel bankalardan da söz etmiyorum. Yani e, hani ben faizi şuna indirdim deyince inmiyor işte ya. Ekonominin kendi dinamikleri var. Dolar dokuz buçuk liraya Aralık sonuna gelecekti, on üç buçuk lira. Yani hani iyi giden bir şey pek yok. Şimdi sabret diyor Cumhurbaşkanı. Sabredin diyor. Biz diyor aslında daha fazla zam yapardık da diyor. İyiliğini yani düşünün diyor. Sevildiğinizi bilin, az zam yaptık diyor. Ya o az zam geçim sıkıntısı demek. Sabredersek zafere ulaşırız diyor. Zafer ne? Savaşıyor muyuz? Millet hakikaten geçim derdinde yani. Geçim savaşı sürüyor. Allah aşkına. Peki ne diyecek vatandaşa? Ne diyecek? İşte orada din, iman muhabbeti işin içine giriyor. Bir, bir de kadın düşmanlığı giriyor. Kadın düşmanlığı giriyor. Kadını köle etme ya da işte sen evde otur çocuk doğur, başka da bir şeye karışma. Nafaka da isteme. Şimdi bakın ona da geliyoruz. Tam da bugünlerde bir yandan hani o İstanbul Sözleşmesi'ni, kadına şiddete karşı İstanbul Sözleşmesi'ni iptal ettirenler var ya, o grup. Şimdi onlar bir yandan nafaka hakkını da kadınların, boşanmış kadınların ve çocuklarının nafaka haklarını da kısıtlamaya şimdi kafayı taktılar. Neden? Çünkü kim oluyor ki erkekle eşit oluyor değil mi? Medeni kanundur bir sonraki adım. Bakın yazın bir kenara. Daha sonraki adımları medeni, esas medeni kanundur. Cumhuriyet'in ve Atatürk'ün Türkiye'ye en büyük armağanlarından olan kadın erkek eşitliğidir. Bir türlü yüz yıldır hazmedemedikleri bunların. Yüz yıldır bunu hazmedemiyorlar. Bütün dert bu. Yani İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldı. Peki çok paralar mı gidiyor mesela bu nafaka şeylerine? Konda'nın bir araştırması var. Konda araştırmasında şöyle e, sonuçlar ortaya çıkıyor. Bir kere boşanma davalarının yarısı ancak nafakayla sonuçlanıyor. Diğer yarısı işte anlaşmayla bilmem ne bir şeyler oluyor. Nafaka yok. Nafaka olanların sadece yüzde beşi iki bin liranın üstünde ayda. Sadece yüzde beşi. Yüzde altmış altısı da yani üçte ikisi beş yüz liranın altında. beş yüz liranın altında. İnsan utanır değil mi? Ama mesele para değil. Mesele para değil. Bunun altında çok eşli evlilikler var. Bunun altında işte kadına üstünlüğünü gösterme, gücünü ispat etme filan türü eziklikler, kompleksler filan var. Tamam mı? Bunların hepsinin bir birleşimi var. Peki bu kesim, bunu isteyenler, yani mesele bu. Mesele oradaki para değil, nafakanın parası değil. Sen erkekten nasıl istersin ya? Erkek olmaktan gelen hakkım var benim bir kere. Sen kim oluyorsun kadında, benim, benimle eşit misin sen? Eşit görmüyor çünkü. Şimdi e, Konda'nın yine araştırmasında yani şöyle sonuçlar da ortaya çıkıyor. Sormuşlar. E, muhtaç durumdaki kadına nafaka verilmesini destekliyor musun, karşı mısın? Karşı olanlar ne kadar biliyor musunuz toplumda? Yüzde dört. Yüzde dört nokta bir mi böyle bir şey? Bunun adına ne denir biliyor musunuz? Bu güruhun adına azgın azınlık denir. Azgın azınlık sesleri çok çıkıyor. Vatandaş şunu istiyor, vatandaş bunu istiyor. Toplanıyorlar, imzalar falan. Yüzde dört. Peki e, çocuğu, çocuğu da dahil ederek kadına nafaka verilmeli mi, verilmemeli mi boşanma durumunda şey olana kadar, yani kendi ekonomik durumunu düzeltene ya da bir başka evlilik yapana ya da efendime söyleyeyim işte çocuk reşit olana filan kadar. Buna karşı çıkanlar toplumun yüzde kaçı biliyor musunuz? Yüzde üçü. Üç, üç. Bir, iki, üç. Böyle bir azgın azınlık İstanbul Sözleşmesi'ni bağıra çağıra iptal ettirenler de bunlardı. Bir sonraki adımda, bir sonraki adımda e, medeni kanunu kaldırtmak isteyecekler de bunlardır. Bakın yani hakikaten e, şey yapalım. Dolayısıyla bu zemine çekmeye çalışıyor e, hükümet. Muhalefeti de toplumu da. Yani evet, işin gerçekten bir boyutudur gündem saptırması. Yani biz ekonomiden söz etmeyelim, bilmem ondan söz etmeyelim, bundan söz etmeyelim. Sadece sadece dar gelirli vatandaş da değil bundan çeken artık biliyorsunuz. TÜSİAD bile bu gelir dağılımındaki adaletsizliğe isyan etmeye başladı. En son işte bir toplantıda TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu'ndan Ömer Koç, Koç Holding'in başında işte bu iyi gitmiyor işler falan diyecek oldu. Aa, bir baktık Koç Holding'in kazandığı ihaleye girmişler, kazanmışlar. Ee, İstanbul'da Kalamış Marina kazanmışlar. İptal edildi. Cumhurbaşkanı'nın imzası iptal ettim dedi. Şimdi hani Ne oldu? Niye böyle oldu? Bir yandan size söylüyoruz, bir yandan liman işletmelerini kırk dokuz yıllığına kırk dokuz yıllığına ihalesiz uzatma kararı alınıyor. on sekiz şirket yararlanıyor bundan. on sekiz sadece. Yerli ve yabancı şirketler. Bir yandan kazanılmış ihaleyi iptal ediyorsunuz. Neden? Hoşunuza gitmeyen bir şeyler mi söylendi? Ondan mı acaba? Şimdi diyoruz ya, bu bütün ifade özgürlüğü, kadın düşmanlığı filan hepsi bir araya geliyor ve gündem saptırma çabası. Hepsi bir araya geliyor. Ama gerçekten toplumu gerdikçe geliyor bu iş. Bundan belki de bir yarar umuluyor. Bundan kimseye yarar gelmez. Toplumu daha çok germekten bugüne kadar hangi topluma yarar geldi ki Türkiye toplumuna yarar gelsin? Bu kadar geçmişte neler yaşandı? Bu, bu da mı görülmüyor? Ama maalesef bunlar oluyor. Ve hani dedik ya, din iman faktörünü kullanmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar, o fakirlik çeken insanların da Anadolu'da çoğu dindar insanlardır. Ama dindarlık başka, dinbazlık başka. Hani nasıl Müslümanlık başka, siyasi İslamcılık başka diyoruz ya. Hani bir tanesinin ucu ta nerelere gidiyor biliyoruz. İşte bu da buna benzer. Şimdi dindarları safta tutmak için, ekonomik krizden olumsuz etkilenen dindarları safta tutmak için dinbazlar devreye alınıyor. E, toplumun geri kalan kesimi de işte böyle yüreklerine korku saldığı düşünülerek, baskıyla, hedef haline getirilerek, itibar suikasti yapılarak sindirilmeye çalışılıyor. Bu sürdürülebilir değildir. Gerçekten değildir. Yani bu yanlış olduğu bilinen bir yol. Bunu, bunu hakikaten farkına varılması lazım. Bu yoldan dönülmesi lazım. Dönülür mü dönülmez mi göreceğiz. Ama ayrıntıları sizlerle de paylaşmaya devam ediyoruz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.